Merhaba arkadaşlar, şimdi Yusuf gelecek. Yusuf'a acayip sandalye şakası yapacağız. Çok merakla bekliyorum nasıl bir şaka olacak diye. Sandalyeden anında düşecek arkadaşlar. Evet, şey yapalım. Hah, kapı çalıyor arkadaşlar. Geldi galiba.
Geldim kanka.
Gel. Gel.
Abi. <laughs> Abi dünkü olaydan sonra var ya asansör. Abi oraya ben oturayım ya.
Tamam. Gel. Otur otur.
Sana bir şey gösterecektim.
Ne göstereceğim?
Dur ya. Bir dakika şuradan yapacağım. Fare nerede abicim? Fare yok mu? Tamam, biz de buradan oynuyoruz şöyle. Şöyle evet. Bak. Şimdi bir izle abi.
Çok güzel ya. Şu ceza olayını çok seviyorum ha. Yemin ediyorum güzel. <laughs> Çok güzel. Hadi bak.
Açılıyordu.
Kamera şakasına bak bir.
Ay sesini kısayım da. Sesini sıçıyorum hatta. Dur.
Süper.
Abi abi gidiyor, abi gidiyor.
<laughs> İşte bunu bana yaptığım şaka. Kalk kalk gel.
Abi. Abi kıçım acıyor. Abi. Abi sen bana bunu niye söylemedin değil mi? O dün oturduydun o yüzden. Of kıçım. Oh.
Evet arkadaşlar, tekrardan izleyelim.
Abi ya. Aa, ayağım kırıldı.
<laughs>
Of abi.
Onun tekrarını izleyelim.
Abi öyle olsun ya.
İyi günler, iyi oyunlar. Videodan sonra tekrarını izleyin lütfen.
Abi.